Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle beraber arkadaşlar bu sefer kağıttan pençe yapımı yapacağız. Ve arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar şimdi pençe yapımı keskin bir pençe. Yani kesici değil ama sert ucu. Şimdi arkadaşlar yaptığınız zaman zaten yaptıktan sonra öğrenirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bunu şu şekilde üçgen şeklinde katlıyorum. Sonra şu ucu bu uca doğru katlıyorum. Kesme ve yani makas yapıştırıcı kesinlikle yok. Şu anda arkadaşlar uçak yapıyor gibi gözüküyorum aslında ama uçak yapmıyorum. Biliyorsunuz zaten ilk başta söyledim pençe yapacağımı. Bunu da buradan katladıktan sonra arkadaşlar şu hemen şuradaki kuyruğun şu yanında boşluk var. Ona doğru katlıyorum bunu. O boşluktan geçirdikten sonra arkadaşlar şimdi iki tane burada boşluk oluşmuş olacak. Şöyle ve bu tarafta var. Bu tarafı seçmiyoruz. Şu taraftan takıyoruz. Yani boşluğu olan taraftan takıyoruz. Ki elimize girsin. Size daha önce demiştim ki sertti. Gerçekten de sert. Ve arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızda da işte güzel şöyle böyle falan anlatmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinize buradan sevgilerle görüşmek üzere.